Bugün Minecraft oynuyorum ama her XP aldığımda dev gibi oluyorum. Bir de yanımda arkadaşım Koray var ve XP kazanmamda bana yardımcı oluyor. Bence eğlenceli bir video oldu. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoya da like atabilirsiniz. O zaman iyi seyirler. Feni! Feni! Alo Feni, Feni.
Alo.
Aa, Feni şimdi bana yardım edecek. Ben küçücüğüm, minnacığım. Birkaç pikselim.
Evet küçük. Ne oldu lan? Bak buraya bak.
Aa, niye vuruyorsun? <laughs> Hayır, böyle yardım mı olur?
Evet olacak da oğlum kölemsin. <chuckles> Bir şey diyeceğim kanka sen böyle yürüyene kadar ooo. Evet çok yavaş yürüyorsun oğlum.
<laughs> Özür dilerim. Oğlum baksana, çalılar bile benden büyük lan. Aga.
Evet senden bile büyük.
Neyse, beleş çubuk alayım. Aa, ver onu. Ver onu.
Bana geldi al lan al al al.
Vuramıyorum.
Al al.
Küçücüğüm. Çubuğa ulaşana kadar <laughs> bir dünya yürüyorum. Oğlum. Aa, yıkık portal. Portal, gidiyorum ben oraya.
Aha ben gideceğim. Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Aa, burada. Hayır ya, hayır. Ben buradan. Aa, düştükçe canım gidiyor.
Aa bak ben düşmüyorum lan. Aa.
Ya vurma, canım az.
Tamam ben bakacağım ben sana atacağım tamam.
Şöyle merdiven oyunun başlangıcında geliyor bu arada.
Ben buradan atlayayım. Al al.
Datapack'in özelliği. Adam bir şeyler alıyor, ben hala koşuyorum buradan.
Evet. Aa şu an tamamlayabiliriz aslında. Yo. Bir tane daha lazım. Burada şey var. Pembeli obsidian var bunda.
Tamam, boş ver onu şimdi. Aa! <gasps> Uh-oh.
Tekin öldü.
<laughs> Tamam Feni, gel yardım etsene bana.
Tamam dur yardım eylem dur. Bakayım sandıkta bir şey var mı?
Şöyle şu ağaçların oraya gitmem lazım benim.
Aa bağlanma laneti neydi? Çıkartamıyorduk değil mi onu?
Evet aga lan.
Tamam onu takmayacağım o zaman.
Ah, merdivenim var, 7 tane kaldı. Feni neredesin, yanıma gelsene, yardım et.
Şu an çekiyorum dur.
Tamam, bu çubuklar sayesinde kendime daha fazla merdiven yapabilirim. İlk önce ağaçlara gitmem lazım. Lan <laughs> korktum oğlum, ne yapıyorsun?
Al al al.
Eyvallah eyvallah.
Oğlum ben ağaçlara gideyim. Sana balta, merdiven bir şeyler yapayım git.
Eyvallah. Abi işte böyle dostluk böyle bir şey. Etrafta hayvan da yok ki. XP kasamıyorum. Kömür lazım.
Ama sen Allah değil mi? <chuckles> Allah söyleyemedim neyse olsun.
<laughs> Evet, uçmam lazım. Ve evet, ikizim benden daha büyük. Böyle bir şey olabilir mi ya? Değil mi? Olabilir mi? Bak gidiyor bir daha. Dur geleceğim. Gitme.
Oo.
<laughs> Beni bırakma.
Sen beni görüyor musun? Baksana. Alo bak bak.
Neredesin?
Yukarıdayım bak. Arkandayım. La arkandayım hayır hayır.
Neredesin? Ben niye görüyorum?
Hayır ağacın yukarıdayım. Bak bak lan.
Aa, gördüm gördüm, oradasın.
Altı elma attım bak büyülü.
Oha, <laughs> what? Geliyorum. Biraz yavaşım ama olsun. Sadece 2 tane merdivenim kaldı, o yüzden bir tane kaldı. Tamam, hiç kalmadı merdivenim. Buradan sonra sen bana yardım edeceksin. O adam bana merdiven atıyor.
Al al al.
Bunu nereden buldun lan?
Sana bir de hediyem var.
What?
Sana bir tane hediyem var. Bak bana.
Aa, aa! Sen ne yapıyorsun sen?
Al şunu ya.
Oha kardeşim ya, adamım ya, altın elma bulmuş benim için.
Tabii lan.
<laughs> Tamam boş ver şimdi onu. Go. Oğlum ben gelene kadar adam oyunu bitirecek. <laughs>
Ben gidiyorum ya. End'e gideceğim ben.
İşte ay kesip gelecek. Burada yanına yaklaşmasam bile oha, what, havada uçuyorum, bu ne? Oha.
Bak ben de uçayım mı kanka? Hoppu.
Kardeşim.
Yapamadım ya.
Ah, crafting table'a geldim. <laughs> Tıklayamıyorum.
Ah lan.
<laughs> Neyse.
Al şunu tak o zaman, bir dakika sana. Şunu tak o zaman.
Tamam, dur geliyorum. Ah, hayır, kaskım.
Yukarıya baksana. Yukarıya baksana.
Ha geldik, ne var? Lan bağlanma laneti var bunda. <laughs> Abi. Tamam, bu kadar merdiven şu anlık yeter. Oha, crafting table çalıyorum ben.
Hayır.
Evet.
Adam aldı.
Aldım. Aldım, yes.
Sen neredesin? Ben seni kaybettim. Orada küçücüksün ya. Ha, oradaymışsın.
Aga.
Bak şimdi tekne clutch yapacağım bak.
Hop tamam.
Abini izle şimdi.
Aa, ben de bineyim, ben de bineyim, bekle. Koy. Texture da değişmiş teknenin. Binemiyorum.
Oturacağım.
Binemiyorum. Neyse üstündeyim ya, sen <laughs> uğraş.
Hayır bak dur. Ben sana tekne clutch yapacağım bak.
Ah bindim, what the. <laughs> Göremiyorum ki önümü. Ben neredeyim oğlum? Bunu da bile toyum.
Aa zombi geliyor ama. Kaç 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 kaç.
Ben neredeyim göremiyorum ki. Şu an ben teknenin içerisindeyim, küçücüğüm.
Ben seni görüyorum. Şu an dümdüz gidince karşına su çıkıyor.
Suya gidiyorum, ben suya gidiyorum. Aa taş var orada, taş alacağım. Yes. Yuppie. Lan boğuluyorum ya, boğulmuyorum. Tamam. Aa kömür var burada, level atlayabilirim. Level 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 level. Aa bundan niye level gelmedi? Geldi, hadi hadi. Ve atladım. Yes, ama hala bir blok etmiyorum.
Abi bir tık daha. Lan lan lan. Lan bebek geldi.
Ah bu ne lan?
Bebek geldi, dur bebek geldi.
Vuramıyorum ki. Ah bana vuruyor, imdat. Bana vuruyor.
Kanka benim de 2,5 kalbim var.
Oğlum minnak şey benden daha büyük. <gasps> İmdat, ölüyorum.
Dur dur dur.
Ölüyorum imdat. Ah saklandım. 2 level oluyorum galiba. Evet 2 level oluyorum. Ve oldum. Artık bir blok uzunluğundayım ama hala zıplayamıyorum. Aa. Gidelim bir hayvanlı yer bulalım.
Tamam.
Burada hiçbir şey yok. Ah be abi. Senden küçüğüm ama olsun. Daha cesaretli, daha yakışıklıyım.
Sen beni geçemezsin.
Geçelim. <gasps> Artık normal boydayım oğlum. Normal boy olmak böyle bir şey miymiş lan?
Evet.
Sen hayırdır lan şimdi? Söyle bakayım.
Lan lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Burada bir tane tapınak var.
Aa, patlatma pat. Gel gel gel. Ayşe var, gidelim bakalım. Lan. Lan.
Dayı ne?
Ha?
Ne oldu? Aa geçemiyor.
Gidemiyorum. <laughs> Aa dur.
Ağla. <laughs> Ya.
Dur. <laughs>
Arkana baksana. Tekne clutch yapacağım bak.
Bayağı iyi yaptım.
Kanka.
Şimdi şöyle tecrübe iksiriyle bence bir tık dozu arttırabilirim. Hatta sana da yapalım. Sana da geliyor muydu bilmiyorum ama.
Ama ben de büyüyor muyum baksana be.
Aa yok, sen büyümüyorsun. Ay gel lan. Oo, dev gibi oldum lan.
Oha çok yüksek zıplıyorsun lan.
Oo. Ohohoho.
Kanka.
<laughs> Olaya bak.
O ne oğlum?
Oo.
Bunları da ben alayım bari dur.
<laughs> What the? Aa, sen de büyüyorsun. Evet. Aha.
Aa bakta kaldım.
Abi gel. Çok güzel bir iksir. Şöyle XP basalım. Hatta dozunu iyice arttıralım.
Ben büyük olmak istiyorum.
Oğlum şuna bak. Şu an dev gibiyim. Oha, eşyaların etrafı saçıldı. O ne ya? Eşyalar da dev gibi.
Kanka.
Aa.
Ah tam düzeldi. Çok mu küçüğüm?
İşte buradan orayı kırabiliyorum. Hop. İçine girmem değil mi bir anda?
Yok dur ben atlayayım ilk önce.
Aha. Ben atlayamıyorum. Hayır. Aa tamam. Oha. Bir şey göremiyorum. Kendimi göremiyorum ama kendime şöyle bayağı bir şey yapacağım.
Atladım ben de.
Aa, en fazla sınıra geldim şu an. Daha fazla büyüyemiyorum. Tamam dur. Oo, zıplayışa bak.
La oğlum Enderman'den saldırıyor.
Tamam. Oh, sadece bakmam bile yeterli. Buradan patlatıyorum lan. Oha. Tamam, ejderhaya vuracağım. O ejderhaya vuruyorum.
Lan bir kalbim var.
Abi ejderhayı havada öldüreceğim.
O havada öldürsene.
Sen neredesin?
Allah.
Ben seni göremiyorum ki.
Dur.
Oğlum bug oluyor, ne oluyor?
Oğlum adam hemen oyunu.
Ejderhayı buradan öldürüyorum. Lan ejderha bana vuruyor. Lan ejderha bana vuruyor. Ah, ejderha indi.
Ben öldürüyorum öldürüyorum öldürüyorum.
Vur. Aa, ben vuramıyorum ki oğlum.
Kaç şey kaldı?
Aa öldüm. Tamam tamam. <gasps> Küçüldüm tekrardan. Hayır. Aa. Yuh. Oyunum kastı, ne oluyor? Oyun gitti. Oyun gitti, şu an devim bile devi oldum.
Benim de oyun gitti.